Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde yine bir siyakat okuyacağız. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda namı diğer Medrese-i Yutubiye dedik. Tabi biz bu medrese-i Yutubiye deyince bazı kardeşlerimizin ehli dikkat, bazı kardeşlerimizin dikkatini çekti. Neden Yutubiye gramer kurallarına göre zıt diye arkadaşlar. Tabii ki yani biz arkadaşlar bunları latif olarak ifade ediyoruz. Yalnız Osmanlıca'da çok galat, hatta galat meşhur ifadeler var. Öncelikle mesela burada medrese-i Yutubiye derken medrese kelimesi müennes bir kelime. Haliyle ikinci kelimenin de gramer cihetiyle müennes veya çoğul bir kelime olması gerekiyor. Ama mesela Osmanlı dedik, Osmanlıca'da bu emsal çokça vesika var. Mesela en çok meşhur kullandığımız peşin kelimesi arkadaşlar. Farsça biz ne diyoruz? Peşinen diyoruz. Peşinat diyoruz. O en tenvin, ondan sonra at mesela Arapça bir çoğul. Şemsettin Sami Kamusu Türkçesinde bu tür kelimeler için hatayı fahiş diyor. Yani asla kullanılmaması lazım. Çok büyük hata diyor. Fakat günümüzde artık Galatı meşhur olmuş ve ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Yine Arapça bir kelime olup Farsça çoğul eki alan çokça kelime var. Siyakatte bunun örnekleri çok arkadaşlar. Mesela mukataat diyor. Mukataat ha diye Farsça bir çoğul ekiyle ne yapıyor? Çokça örnekleri var. Yani biz hem burada latife yaptık hem arkadaşlar burada kulağa daha hoş geldiği için hem büyüklerimizin işte bulunduğunuz yeri bir eğitim yuvasına, bir medreseye çeviren kabilinden biz de ne yaptık? Sosyal medyayı bir medreseye çevirdiğimizden işte YouTube medresesi pek kulağa hoş gelmez ama medrese-i YouTube'ye şeyden iktibasla, medrese-i Yusufiye'den iktibasla biz de medrese-i Yutubiye dedik. Ondan sonra öyle kaldı. Onu ifade edelim. Arkadaşlar tabii ki bu soruyu soran kardeşimize ayrıca teşekkür ediyorum. Dikkatli olaya baktığından dolayı. Şimdi burası an arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim önce. An, şu yine tahvil metli bölüm. Devam ediyoruz. Aşağı geçiyoruz. An burası. Akçe-i zimem. Zimem yani zimem akçesi. Burada Celali Hasan. Evet, Celali Hasan Biraderi Hadim, yani Hadim isminde bir isim var, kişi var arkadaşlar. Onun kardeşi biraderi Hadim an sakinanı Konya. Sakin arkadaşlar, oturan sakinan, sakinlerinden, yani Konyalı sakinlerinden. Gerçi günümüzde Hadim diye eskiden de vardı gerçi. Hadim ilçesi de var da buradaki Hadim ifadesi arkadaşlar özel isim. Şahıs ismi yani. Ki evet Konya ki piş ezin bi marifeti Murtaza. Evet. Paşa. Evet, burası Pa, şurası da Şah Paşa. Anmali mezburin. Evet, anmali mezburin an yedi Mustafa. An yedi Mustafa Paşa. Paşa burası Paşa. Burası V elif harfi, vav harfi, elif harfi, lam ve vali yazıyor arkadaşlar burada da. Vali i Erzurum. Arz Rum. Yani Erzurum. Burada da Karz yazıyor arkadaşlar. An özür diliyorum. Dercanibi, evet, Dercanibi Konya. Evet, Dercanibi Konya in kadar mebla, in kadar mebla dade. Evet, mebla dade yani mebla o kadar şu kadar para verildi diyor. Ve hala ancanibi ve hala ancanibi miri tahsil, burası tahsil ve teslim hazine-i amire şüde. Evet, burası şüde elvaki der sene 1069 an, şurası an 7 an 7 an canibi Mehmet Efendi. Evet. Mehmet Efendi burası muhasebe-i evvel. Burada da arkadaşlar şu 247 bin. Şimdi tabi siyakat rakamlarında okumada daha önce arkadaşlar bu tür 5 ders yaptık. Bazı dersler 1,5-2 saate yakındı.
Sayıları okumak tabii ki ayrı bir mevzu. Onunla ilgili biz müstakil ders yaptık dediğimiz gibi. Oraları inceleyebilirsiniz. Genel olarak mesela 247 yazılacak ya arkadaşlar. Şu şekilde. 247 bin mesela, neyse önemli değil. Önce ne yapıyoruz? 200 yazılıyor. Ondan sonra arkadaşlar artı, önce büyük sayı, ondan sonra 47, 40 artı 7 yazılmıyor. 1'den 99'a kadar olan sayılar arkadaşlar önce küçük sayı sonra büyük sayı. 1'den 99'a kadar olanlar önce küçük sayı sonra büyük sayı. Yani haliyle arkadaşlar önce 7 artı sonra 40 geliyor. Burada da Arapça sayıların mantığı bu zaten arkadaşlar. Burada da o şekilde arkadaşlar. Burası 200, burası 7, burası da 40. 40 şu iki çizgide 1000 yapıyor onu. 40 bin yani. 247 bin arkadaşlar bu. 247 bin şuraya kadar. Burada da burası da arkadaşlar 400. Evet. 400. Burada tabi dikkat etmeniz gereken şurası şu 7, şu 4, vav gelince şu şekil gibi aynı gibi gelince ve uzatınca 40 oluyor. Ondan sonra keza şu da arkadaşlar yine 400, iki tane çizgi olduğundan 400 bu şekilde yazılıyor. Yani 247.400 ifadesi arkadaşlar bu şekilde. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda, yani medreseyi arkadaşlar YouTube'de, medrese-i YouTube'de bu dersi okuduk. Sayılarla ilgili lütfen o müstakil 5 dersimizi inceleyebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.